Abla! Komiser Kemal geldi. Abla koş! Abla acele et. Komiser Kemal geldi. Abla!
Dur Zeynep, bağırma, ne bağırıyorsun? Biz de hazırız işte.
Hadi gidelim abla. Memoli gelmeden bir an önce. Aa, ana! Rami Berk ne olacak abla?
Aa, belki tamamen unuttuk.
İyi o zaman. Unutmaya devam edelim. Hadi abla acele edelim gidelim hadi.
Aa, saçmalama canım, olmaz Zeynep, çok ayıp olur. O kadar hazırlandı çocuk. İnerken basarız ziline.
Tamam abla. Hadi acele et de gidelim. Hadi bir an önce gidelim. Ama ne gülüyorsun ablaya? Niye bakıyorsun ablaya?
Sen sadece kendini kandırabilirsin bu konuda.
Ne?
Saatlerce camda Memoli'nin yolunu gözleyen başkası sanki. Bir de üstüne acele et abla, acele et abla. Memoli gelmeden gidelim abla, acele et abla.
Abla ya utandırma abla beni ya. Ya bak yüzüm kızardı işte gene ya. Yapma ya.
Bakayım, bakayım kızarmış mı? Hii, ne güzel olmuşsun kızarınca. Deli. Hadi yürü.
Ah, Belgin Hanımcığım, bu ne güzellik böyle.
Efendim?
<laughs> Ne dedim ben hayala? Ne kadar şık ve zarif olmuşsunuz dedim.
Biraz acele edelim Kemal Bey. Komşularımız meraktan pencerelerden düşecekler.
Haklısınız, haklısınız. Şöyle buyurun Belgin Hanım, alalım sizi. Zeyno nerede? O gelmiyor mu yoksa?
Berk'i çağırmaya gitti. Belki de Berk'in pabuçlarını bağlıyordur.
He. Efendim?
Cem hadi oğlum.
Baba nasıl olmuş? O kadar kötü mü ya?
Şey çok güzel olmuş da yani genzime su kaçtı, ben ondan şey ettim. Yalnız bir şeye karar vermemiz lazım Cem. Sen dansözden önce mi çıkacaksın sonra? <laughs>
Hadi Rambo, hadi Rambo.
Heh, buldum bak Zeyno abla, buldum.
Hadi tamam acele et biraz, geç kaldık.
<laughs>
Yere mi basıyorsun sen yine?
Anne burada terlik mi giyeceğim? Bunu giyebilmek için birkaç saniye yere basacağım tabii ya.
Sus, sus anneye cevap verme bakayım. Tak şunu.
Ana şapkaya bak.
Güzel oldu benim.
<laughs>
Aa, Zeynep'ciğim, ay ne güzel olmuşsun sen böyle.
Sağ ol Güzin abla, sağ ol.
Ay canım benim. Berk'in elini bırakmazsın değil mi Zeynep'ciğim? Kaybolmasın bir de oralarda çocukcağız.
Ne?
Ben hazırım.
Bana bak, ablanın elini hiç bırakmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Ne yapacak?
Tamam.
Şükürler olsun Allah'ım sana. Bana bugünleri de gösterdin ya Rabbim.
Hangi günleri abla? Komiser Kemal geç kaldık, geç kaldık.
Hadi.
Ne yapıyorsun sen?
Yavrum. Hop, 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 hop.
Aa, anne ne yaptın ya?
Canım.
Üstümüzü başımızı ıslattın ya.
Yok. Yok yok.
Hay Allah'ım ya.
Yavrum benim, canım benim.
Yürü ya, yürü ya.
Abla bir saniye, pantolonun paçaları uzun ya, yırtılabilir.
Ay pek güzel oldu yavrum maşallah.
Hadi hadi.
Aa, başkomiserim ne kadar yakışıklı olmuşsunuz böyle siz.
Nereden çıkarıyorsun sen de bunları? Normal halimiz işte.
Ama sizin saçlarınız beyaz değil miydi?
Ne?
Zeynep, hadi bin artık arabaya.
Berk. Berk. Sakın Zeynep ablanın elini bırakma emi yavrum. Terli terli soğuk gazoz içme tamam mı yavrum? Duydun mu beni?
Ya tamam anne ya, bütün karizmayı sarstın biliyor musun ha? Sana inat terleyeceğim. Buz gibi de bir kasa gazoz içeceğim, haberin olsun.
Ah, ah. Ah, çocuğum benim.
Hadi Rambo bin artık.
Rambo dur bakayım, dur. Dur.
Ben geçebilir miyim Kemal amca?
Şşt, olmaz olmaz olmaz. Hadi.
He, anladım. Nişanlınızın yanına oturmak istiyorsunuz. <laughs>
Sus sus sus. Eğer bir daha nişanlı falan dersen Belgin Hanım'a seni hapse atarım ona göre, tamam mı?
Merak etmeyin demem başkomiserim.
Çabuk öne bin hadi. Çabuk. Geç hadi, aferin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.